Merhaba. Bu videoda hazırlanmış soruların toplu olarak bir dersin soru bankasına aktarılmasından bahsedeceğiz. Öncelikle bir kelime işlemci programını açalım. Çoktan seçmeli sorularımızı şıklarıyla beraber alt alta olacak şekilde yazalım. Burada dikkat edilmesi gereken birkaç husus bulunmaktadır. AYBUZEM soru numarası vereceği için soru numarasını yazmıyoruz. Cevap seçeneklerini yazarken önce büyük harf, sonra parantez ya da nokta kullanarak bir boşluk verip cevabı yazmaya dikkat ediyoruz. Doğru cevapları seçeneklerin en sonundaki satıra answer iki nokta üst üste bir boşluk bırakarak büyük harf şeklinde yazıyoruz. Her soruyu mutlaka tek paragraf olacak şekilde yazmaya dikkat ediyoruz. Yani soru metninde satır başı yapmıyoruz. Paragrafları görmek için paragraf işaretini kullanabiliriz. Bu şekilde birden fazla satır başı içeren soruları düzenleyebiliriz. Daha sonra dosyadan farklı kaydete tıklayıp kayıt türü seçeneklerinden düz metin belgesini seçelim. Belgemizin ismini yazıp kaydete tıklayalım. Açılan pencerede diğer kodlamayı işaretleyip Unicode UTF-8'i seçip tamama tıklayalım. Aybuzem'i açıp soru yüklemek istediğimiz derse girip kurs yönetimi seçeneklerinden içeri aktara tıklayalım. Dosya biçimi olarak AIKEM formatını seçip hazırladığımız dosyayı fareyle buraya sürükleyelim. İçeri aktara tıkladığımızda düzenlemesini yaptığımız 140 tane çoktan seçmeli soruyu toplu olarak soru bankasına eklemiş olduk. İyi çalışmalar dileriz.